Hoş geldiniz. Bu videomuzda kompanzasyon nedir, neden yapılır ya da neden yapılması gereklidir gibi soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Ve tabii ki kompanzasyonu anlatmadan önce öncelikle reaktif gücün ne olduğundan bahsedeceğim. Çünkü reaktif gücü anlamaksızın kompanzasyonu anlayabilmek pek mümkün değil. Birbirleriyle tamamen ilintili konular çünkü. Bunun dışında topluluk bölümümüz açıldı. Bu topluluk bölümüne de bir tane anket koydum. O ankette istediğiniz konuyu işaretleyebilirsiniz. Mesela şu an bu kompanzasyon orta gerilim ve yüksek gerilimin konusu aslında. Kompanzasyon panoları, kompanzasyon nedir vesaire. Ama siz oradan diğer bölümleri de işaretleyerek, mesela güç elektroniği, elektronik ya da güncel bilim gibi kısımları işaretleyerek o alandan daha fazla video gelmesini sağlayabilirsiniz. Eğer istediğiniz alan o şıkların arasında yoksa yorum kısmına da istediğiniz herhangi bir dalı belirtebilirsiniz. Hadi gelin hemen videoya geçelim. Öncelikle reaktif gücün ne olduğunu çok iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Bir kere reaktif güç kesinlikle doğru akımlı sistemlerde bulunmaz. Sadece ve sadece alternatif akımlı sistemlerde reaktif güçten bahsedebiliriz. Eğer alternatif akım ve doğru akım ayrımını tam olarak yapamıyorsanız hemen kanalımızdaki iki tane alternatif akım videosunu izleyip bunların ikisinin ne olduğunu anlayabilirsiniz. Ben alternatif akımı kısmen bildiğinizi kabul ederek devam ediyorum. Alternatif akımda bildiğiniz gibi bir sinüs dalgası şeklinde bir akım vardı ve bu sayede gerilimle akım arasında bir faz farkı oluşabilir durumdaydı. Gerilimle akım arasında oluşan faz farkından dolayı çekilen güce biz reaktif güç adını veriyoruz. Şimdi bu tanım biraz uzun gelmiş olabilir. Aslında şöyle anlatabiliriz. Reaktif güç iş yapmayan güçtür, aktif güç iş yapan güçtür. Bu güçlerin toplamı ise bize toplam güç, yani görünür gücü verecektir. Bu ne demek şimdi? Bu şu demek. Siz evinizde ya da fabrikanızda aktif güç çekiyorsunuz. Elektrikli cihazlarınız aktif güç kadar çalışıyor. Fakat şebekeden çekilen toplam gücünüz ne biliyor musunuz? Görünür güç. Bu da aktif güç artı reaktif güç manasına geliyor. Nereden çıktı bu reaktif güç? Kim çekiyor bu reaktif gücü? Nasıl çekiliyor bu reaktif güç? Diyebilirsiniz. Gayet de haklısınız. Bunun için reaktif gücü iyice bir tanıyalım. Reaktif güç iki ana temele ayrılır. Bir, endüktif reaktif güç. İkincisi de kapasitif reaktif güç. Yani iki şekilde çekilebilir. Bunların ikisi de farklı yönlere doğru giden çizgiler gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani siz endüktif bir güç çekiyorsanız kapasitif güç çeken biriyle bunları nötrleyip hiç reaktif güç çekmemiş gibi yapabilirsiniz bu durumu. Yani açıları sıfırlayabilirsiniz. Peki ne endüktif yük çekiyor? Yani bunlar çok sanal şeyler gibi geliyor olabilir. Şöyle basit evinizden bir örnek vereyim. Mesela çamaşır makineniz motorla çalışan bir cihaz. Bobin varsa işin içinde, yani bu sargılar varsa, manyetik alan varsa bu cihaz endüktif güç çekiyor demektir.
Peki kapasitif güç çeken bir şeye örnek verelim. Mesela kesintisiz güç kaynakları. Elektriğiniz gittiğinde kesintisiz güç kaynakları devreye girer. Bunların içinde bataryalar, kondansatörler vesaireler vardır. Bunlar elektriği depolar. Zaten kapasite deriz ya biz kondansatöre. Kapasitif güç çeker. Buradan aklınıza gelebilir. Endüktif güçte indüktans, yani aslında indüktans motoru, işte indüktans bobin vesaire buradan aklınıza gelebilir. İçinde bobin olan şeyler endüktif güç çekiyor. Kapasite olan şeyler kapasitif güç çekiyor gibi, yani genel olarak düşünülebilirsiniz. Tamamen doğru olup olmayacağı tartışılır tabii elektronik devrelerin hayatımıza girmesiyle. Ama temel olarak tanım bu şekildedir. Şimdi siz evinizde ne kadar endüktif reaktif güç çekiyorsunuz bu çok önemli değildir. Çünkü evinizdeki cihazlar çok büyük güçler çeken cihazlar değil. O yüzden bu kompanzasyon işlemi reaktif gücü nötrlemek için yapılan işlemdir aynı zamanda. Bu işlem fabrikalarda yapılır. Şimdi fabrikanızda bir sürü motorunuz var, çalışan bir sürü cihaz var. Bu cihazlar çok fazla endüktif reaktif güç çekecek. Sizin bir şekilde elektrik şebekenize, yani kendi fabrikanızın şebekesine kapasitif güç çeken bir şey eklemeniz lazım ki bu reaktif gücü yok edin ve sadece çektiğiniz aktif güç kadar şebekeden güç çekin ki şebekeye fazla yüklenmeyelim. Bu kompanzasyon panosu da tam olarak burada devreye giriyor. Kompanzasyon panosunun içinde kondansatörler var. Tabii ki bakın yüklerinizin endüktif olduğunu varsayıyorum. Ona göre bir kompanzasyon panosu dizayn ediyorum. Birazdan tam tersi durumu da işleyeceğiz. Sizin endüktif bir sürü motorlu yükünüz var. Kompanzasyon panonunuzda da 12 tane kondansatör var. Farklı farklı değerlerde. Peki niye farklı değerlerde bir sürü kondansatör var? Çünkü fabrikanızdaki bütün makineler aynı anda çalışmayabilir. Farklı güçlerde farklı zamanlarda çalışabilirler. Yani bir makine çalıştığında çektiğiniz endüktif reaktif güç azdır. 10 tane makine çalıştığında daha fazladır. Siz hepsinde aynı kapasiteyi devreye alırsanız bu sefer fazla kompanzasyon yapmış olacaksınız. Yani aşırı kompanzasyon dediğimiz şey olacak. Ne olacak? Bu sefer de şebekeden kapasitif reaktif güç çekeceksiniz. Siz bu reaktif gücü fazla çektiğiniz takdirde bunun endüktif mi kapasitif mi olduğunun hiçbir önemi yoktur. Her türlü fazladan görünür güce katkı sağlamış olursunuz. O zaman ne yapacağız? Ne kadar makinemiz devredeyse, motorumuz devredeyse kompanzasyon panosunda ona göre bir kademede o kadar kondansatörü anlık olarak devreye alacağız. Tabii ki bunu elle yapmayacağız. Habire gidip şu kadar reaktif güç çekiliyor, hemen bakalım gidelim bu kadar kapasite sokalım demeyeceğiz. Kompanzasyon panoları da işte bunu otomatik olarak yapan panolardır. Bu panoların içinde kondansatörler dizilidir sıra sıra. Bunların kontaktörleri vardır devreye alıp çıkarabilmek için. Sigortaları vardır korumak için. Bir de bu panonun beyni vardır. Bu beyin sizin çektiğiniz reaktif güce bakar, endüktif reaktif güce bakar. Ona göre de hangi kondansatör, hangi değerde bir kondansatör lazımsa devreye alır ve işte kompanze etmiş olursunuz yükünüzü. Bu kadar basit bir olay aslında.
Bunun dışında şu da yapılabilir. Buna bireysel kompanzasyon adı verilir. Mesela bir motorunuz, bir makineniz vardır endüktif güç çeken. Onun başına sabit bir kondansatör koyarsınız. Böyle hani panoyla vesaire uğraşmazsınız. Sabit bir kapasite koyarsınız. O zaten onun çekeceği endüktif güç kadar sürekli kompanze etmiş olur. Bu sayede de bireysel kompanzasyonla da bu işi çözebilirsiniz. Bunun dışında fabrikanızda yoktur, yan fabrikada yoktur, öbür fabrikada yoktur. Bu sanayi bölgesi toptan bir kompanzasyon panosuna tabi tutulabilir. Bu da işte toplam kompanzasyon diyelim. Şu anda adını hatırlayamadım, bir ismi vardı. Bu kompanzasyonların toplamında da bir pano olur. O pano tüm fabrikayı kompanze eder. Şimdi ikinci duruma gelelim. Tamam, benim endüktif gücüm yok, yani motorum yok. Bir sürü kapasitem var ve kapasitif reaktif güç çekiyorum. Bunu ne yapacağım? Bunda da ne yapacağınız belli. Bu sefer kompanzasyon panosunun içine reaktör yani bobin koyacaksınız ve ne kadar kapasite devreye girdiğinde sizin çalıştığınız yerde kompanzasyon panosu da reaktörü o kadar devreye alacak ve bu sefer de endüktif reaktif şekilde kompanze etmiş olacaksınız. Yani haliyle reaktif gücünüzü bu şekilde sıfırlamış olacaksınız. Bu reaktif güçte hep cos phi 1'e yaklaşsın diye bir söylem vardır. Cos phi'nin 1'e yaklaşması şu demek: akımla gerilim arasında açı olmasın da reaktif güç sıfıra yaklaşsın demektir cos phi'yi 1 yapmak. Genelde kompanzasyon panosunda hep görürsünüz. İşte cos phi 0.9984, 0.9876. Neden? Çünkü 1'e yaklaştırmaya çalışıyoruz. 1 olduğunda tamamen artık kompanze edilmiş oluyor. Peki ya ben çekeyim nasılsa reaktif gücü de aktif gücü de şebekeye yükleneyim. Ne olacak? Kompanzasyon yapmak istemiyorum dediniz. Dediğiniz an cezaya girdiniz bile. Kompanzasyon yapmazsanız reaktif güçten cezaya girersiniz. Bunun cezasını da elektrik faturanızda misli misli ödersiniz. O yüzden fazla reaktif güç çeken yerlerde, fabrikalarda ve benzeri sanayi bölgelerinde kompanzasyon yapmak mecburidir. Yapmazsanız dediğim gibi cezaya tabisinizdir. Onun dışında evlerimizde az çekiyoruz dedik. Bu şekilde bir sürü konutun olduğu yerde tabii ki toplandığında fazla bir reaktif güç çekilebilir. Bunu da oranın dağıtıcısı, elektrik dağıtıcısı olan şirket bir kompanzasyon panosuyla toplam bir bölgeyi kompanze edebilir. Bu şekilde de kompanzasyon sağlanmış olabilir. Umarım anlatabilmişimdir düzgün bir şekilde. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.